Arkadaşlar, herkese merhaba. Umarım herkes iyidir. Bugün Google Gemini'yi birazcık bakacağız. İçine, dışına, neler yapabiliriz. Ee, ama öncelikle ismini araştırmanızı isterim. İkizler. Ee, logo da çok güzel. Ee, şöyle e, aydınlanıyoruz yani herhalde. <laughs> Parla diyor bize, parla. Ee, iki güç birleşmiş. Ee, bizi parlatmak için bir araya gelmiş. Hoş gelmiş. E, ChatGPT'nin pabucu dama atılır mı bu konuda bilmiyorum ama şimdilik e, Gemini çok güzel. Öncelikle şöyle bir yeni sohbetten bizi çok rahat bir şekilde karşılıyor. E, panel çok şey değil, kalabalık değil. Dosya yükleyebiliyoruz. Gene Drive'dan e, yüklemeler yapabiliyoruz. Deep Research yapabiliyoruz. Canvas var, görüntü var ve öğrenme rehberi var. E, hemen e, ayarlar ve yardım kısmında da solda altta etkinlikler, kayıtlı bilgiler, uygulamalar, temalar, abonelikler, özellikle yardım merkezine tıklayıp şöyle bir göz atarsanız epeyce bilgi var. E, çok keyifli. Şimdi e, gözdemiz Storybook ama önce bir gemleri keşfedelim. E, ChatGPT'nin G P T'leri keşfet bölümünde kendi e, özel G P T'mizi yaratabiliyorduk. Burada da kendi e, gemimizi yaratabiliyoruz. Hemen şöyle açalım. Bir isim veriyorsunuz geminize e, ve e, talimatlar veriyorsunuz, bilgiler veriyorsunuz. Bunu donatıyorsunuz. E, farklı farklı e, gemler açabiliyorsunuz. E, ve e, çalışmalarınızı hangi gemi lazımsa o geme gidip oradan devam ettirebiliyorsunuz. Oldukça pratik ve güzel. E, işlemleri tamamladıktan sonra kaydet butonu aktif oluyor, kaydediyorsunuz. E, şimdi e, gem yöneticisinden Storybook şu an denemede, deneme olmasına rağmen şahane şeyler yapılabiliyor. E, hemen içine girelim. Zaten bize burada sunuyor. E, birkaç tane örnek vermiş. Buradan girerek kendi e, hikayenizi yazabilirsiniz. E, gemlere tekrardan gelelim. Beyin fırtınası hemen tıkladığımızda zaten bize neler verdiğine, ne işe yaradığına dair bilgiler veriyor. E, Türkçe olması da güzel. E, değilse de sağ tıklayıp lütfen Türkçe seçeneğini e, seçin. Türkçe diline çevir deyin. E, beyin fırtınasından hemen sonra tekrardan gemlere gelelim. Kariyer rehberi diyor. Burada da kariyerinizle ilgili, süreçlerinizle ilgili e, akıl hocası bulma tavsiyesi de var. Terfi konusunda müdürümle ne konuşacağım da var. Örnekler vermiş. E, hemen buradan kodlama isteği.
LearnLM tarafından oluşturulmuş kodlama becerilerinizi geliştirin. Projelerinizi hazırlamak ve ilerledikçe öğrenmek için ihtiyacınız olan desteği buralardan alabiliyorsunuz. Örnek: kodlama ödevimi kontrol et, web sitesi izleme kodumu güncellememe yardımcı ol gibi gibi. Python'da bir öğe listesini nasıl döngüye alırım gibi seçenekler var. Yapay zeka hata yapabilir. Biz kendi süreçlerimizi kendimiz kontrol edeceğiz diyerek de bitirmek istiyorum bu kısmı. Burası bu şekilde. Yeni gemide anlattım. Daha fazla göster diyor. Burada metin editörlüğü var ve eğitim koçluğu da var. Hemen bunları da verelim. Metin editörlüğü kısmında da dil bilgisi hatalarını düzeltme, herhangi bir içerik yazıyorsanız, bir şey yazıyorsunuz. Burada da makaleyi, e, bu makaleye cümle akışı, kelime seçimi, genel stil tutarlılığı açılarından da kontrol edip geliştir diyorsunuz. E, bayağı bir seçenek var yani. Tekrar geri gelelim. E, daha fazla gösteri seçelim. Eğitim koçluğu diyor. Yeni kavramları öğrenmenize ve konuyla ilgili alıştırmalara yardımcı olmak için buradayım. Ne öğrenmek istediğinizi söyleyin, başlamanıza yardımcı olayım demiş. İkili sayılar nedir? Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküşünü, çöküş nedenlerini açıkla, fotosentez nasıl olur vesaire. Bir sürü bir e, eğitim koçluğu da yapıyor. E, ben şu an için e, ücretsiz versiyonundayım ama yükselt dediğinize bastığınızda e, bir aylık bir e, pro versiyonunu denemek için ücretsiz veriyor. Sonradan e, profesyonel hayatınıza bağlı devam edip etmeyeceğiniz size bağlı. Bu anlamda da güzel, iyi düşünülmüş. Şimdi e, tabii ki Storybook'lara giriyoruz. Deneme aşamasında verilen konuya göre çocuklar veya yetişkinler için özelleştirilmiş resimli kitaplar oluşturuluyor. İsteğe bağlı olarak hedef kitlenin yaşını ve görseller için kullanılacak sanat tarzını da belirtebilirsiniz diyor. Ee, çok kapsamlı bir yer olacağı kesin. Zaten Pro versiyonunda da eminim bu daha fazladır. Ama ben şimdilik e, ücretsiz versiyonuna bakıyorum. Bunda bile inanılmaz güzel şeyler yaptı diyebilirim. Gerçekten şey böyle yıldızınızı yükseltecek bir yer olabilir. Buranın aurası çok yüksek diyebilirim. E, dosya yükleyin, e, Drive'dan ekleyin diyor. E, dosyalarınızı yükleyip Drive'ınızdaki dosyalardan da buraya ekleme yaparak e, oluşturacağınız hikayeyi daha da böyle nicelikli, nitelikli bir hale getirebilirsiniz. Hemen şimdi yapmış olduğum bir tane, birkaç tane denedim.
Senem'in sihirli kelimelerine bakalım. Burada istediğim şey e, aslında çocuklar için değildi. Sadece deneme yanılma. Hani nerelerde prompt, hazırlayacağım promptları, hikayeyi ona nasıl vermeliyim? E, bir şekilde hikaye yaza, hikaye yazmayı öğreniyoruz dijitalde de. E, daha önce almış olduğum bir eğitim vardı. Hikaye anlatıcılığı. Şimdi bunun yazıcılığı da var işin içerisinde. Bununla ilgili de bir e, devamlı hani yazan bir insan olduğum için ama hikaye formatında bunlar nasıl anlatılır, nasıl yapılır? Bu tarz eğitimlerde alınırsa çok daha destekli ve keyifli olur. Ee, şöyle e, ekranda Gemini'ye sorun yazan yere hemen altında dosya ekle, e, dosyayı yükleyin diyor. Buradan e, resim yükleyebilirsiniz. Karakteriniz için kullanabilirsiniz. E, fotoğraflar anlatacağınız konuya göre fotoğraflar nasıl konu, kullanılması gerektiğini falan bütün e, yönergeleri verebilirsiniz. Böylece daha e, güzel bir şey alırsınız. E, çıktı alırsınız. Tamamen sizin kendi yaratıcılığınıza bağlı bir yer. Hemen sağda e, yazdır kısmı var. Yazdıra tıkladığınızda bir ekran açılıyor ve oradan P D F'e dönüştürüp bilgisayarınıza kaydedebiliyorsunuz. E, ayrıca e, paylaşabiliyorsunuz. Yani şu an için tam emin olmamakla birlikte yanlış bilgi de vermek istemem ama aynı dosya üzerinde birkaç kişi de çalışabiliyor diye biliyorum paylaştığında. E, hikayenizi dinleyebiliyorsunuz. E, bunlar da şu an için e, bu ücretsiz versiyonda gayet güzel bir deneme versiyonunda diyeyim. Daha e, çok etkili yani. E, bizim de onun içine girip böyle e, pratikler yapmamız çok keyifli olacak. Ben şimdi promptlarımı vermiştim. E, onu hani birazcık kendi haline bıraktım. Hani ben ne alıyorum, ne verebilirim, ne alabilirim diye böyle birazcık deneme yanılma şey yaptık. E, şimdi tam ekrana alıyorum ve ondan sonra da dinle tuşuna basacağım. Bir, bir, bir dakika falan bir dinleyelim. Görseller çok güzel bu arada. Yani gerçekten şahane. Ee, bir de e, oluşturanın kim olduğunu falan da yazıyor. Bunlar hani orijinal kayıt. E, bu aşamalarda son derece keyifli ve güzel. Şimdi dinleye basıyorum.
Senem'in sihirli kelimeleri. Senem, moda dükkanında çalışan neşeli bir sosyalmedya yöneticisiydi. Her gün dükkandaki güzel kıyafetlerin resimlerini çekip onları Instagram'a koyuyordu. Ama bazen insanlar resimlere bakıp ne yapacaklarını bilemiyorlardı.
Senem, acaba neden kimse bu güzel ceketleri almak istemiyor diye düşündü. Ceketler çok güzeldi ama sanki bir şey eksikti.
Şimdi durdurdum eee, çünkü şey yani anla- vereceğiniz hikayeye göre de mesela şeyler, sayfa açılışları vesaire çok güzel.
Sonra aklına harika
Her geçiyor. Eee, bu- birçok farklı şeyde kullanılabilir. Hem bireysel hem de markalar için son derece güzel. Eee, görsel, işitsel her, her anlamda destekliyor. Çok e, hem eğleniyoruz hem öğreniyoruz. Çok keyifli. E, yani e, kendi iş süreçlerinize göre değerlendirebilirsiniz. Elimiz ayağımız gibi bir şey diyebilirim e, kendi adıma. E, şimdilik e, şeyle ilgili Cem- Gemini ile ilgili söyleyebileceklerim e, bu kadar. E, beğenmeyi, paylaşmayı, faydalı bulduysanız bir arkadaşınızla da paylaşmayı lütfen unutmayın. Abone olun lütfen. E, teşekkürlerimi sunuyorum izlediğiniz ve dinlediğiniz için. E, sevgiyle kalın, hoşça kalın.